SGK 4.0 Radyo'dan herkese merhaba. Ben Muhammet Asa. Bugün 2 Mart 2022 Çarşamba. Şu anda Çalışma Hayatının Sesi programının 24. bölümünü dinliyorsunuz. Çalışma Hayatının Sesi programını dinleyerek güncel gelişmeleri takip edebilirsiniz. Çalışma Hayatının Sesi programında özet olarak dinlediğiniz gelişmelerin detaylarını e-posta bültenimiz aracılığıyla tüm üyelerimize gönderiyoruz. Bültenimize SGK 4.0 internet sitesini ziyaret ederek üye olabilirsiniz. LinkedIn, Facebook, Twitter ve Instagram üzerinden de bizleri takip edebileceğinizi hatırlattıktan sonra programımıza başlıyorum. Resmi Gazete. Mal ve hizmetlere uygulanacak katma değer vergisi oranlarının tespitine ilişkin kararda değişiklik yapılmasına dair karar yayınlandı. Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanlığı tarafından maden yönetmeliğinde değişiklik yapılmasına dair yönetmelik yayınlandı. Enerji Piyasası Düzenleme Kurumu yenilenebilir enerji kaynaklarının belgelendirilmesi ve desteklenmesine ilişkin yönetmelikte değişiklik yapılmasına dair yönetmelik yayınlandı. Hap gündem. 1-7 Mart Muhasebeciler Haftası kutlanıyor. Türkiye Odalar ve Borsalar Birliği Başkanı Rifat Hisarcıklıoğlu, Türkiye İstatistik Kurumu tarafından açıklanan 2021 yılına ilişkin büyüme rakamlarını değerlendirdi. Türkiye ekonomisinin 2021 yılında %11 büyüdüğünü belirten Hisarcıklıoğlu, yaşanan sorunlara rağmen girişimcilerimizin çalışmaları, alınan tedbirler sonuç veriyor. Sıkıntıda olan sektörler başta olmak üzere verilecek destekler büyümeyi sürdürülebilir kılacaktır. Şimdi enflasyonla mücadeleye 2022 odaklanma zamanı ifadelerini kullandı. Türkiye Züccaciye Meclisi Şubat ayı toplantısı gerçekleştirildi. Toplantıda Ocak ayında yaşanan enerji arzında yaşanan sıkıntılar ve ticari reklam ve haksız ticari uygulamalar yönetmeliğinde değişiklik yapılmasına dair yönetmelik hakkında bilgilendirme sunumları gerçekleştirildi. Türkiye Emekliler Derneği Başkanı Yaşlılık Çalıştayı'nda konuştu. Çalıştay'da 65 yaş aylığının asgari ücret kadar olması gerektiği belirtildi. İstanbul Ticaret Odası'nın açıkladığı verilere göre İstanbul'da enflasyon %55.32'ye ulaştı. Fiyatlarda ise aylık bazda %4.4 artış yaşandı. Ankara Üniversitesi öğrenci yemeklerine %60 zam yaptı. Öğrenciler duruma müşteri değiliz diyerek tepki gösterdi. SSK ve Bağkur kapsamındaki aylık ödemelerinde yeni bir düzenlemeye gidildi. Sosyal Sigorta İşlemleri Yönetmeliğinde yapılan değişikliğe göre aylık ödemeleri resmi tatil ya da hafta sonuna denk gelse bile zamanında ödenecek.
İşkur tarafından işverenlere belirli koşullar altında yeni çalışan aldığı zaman en az 733 TL destek sunuluyor. Böylece işveren daha fazla çalışan ile daha kaliteli ürün ya da hizmet olanaklarını sunuyor. Ayrıca ülkede işsizlik sayısında da azalmalar yaşanacaktır. Hem işveren hem çalışan için İşkur istihdam teşvik olanağı ideal bir hizmet türüdür. BES'te maaş dönemi başlıyor, tarih verildi. Çalışanların çalışma yaşamları boyunca yaptıkları tasarrufları uzun vadeli yatırıma yönlendirerek emeklilik dönemlerinde standartlarını da koruyarak bir gelir elde etmeleri sağlayan özel emeklilik sistemi olan BES'te SGK gibi maaş ödemesi yapılması gündemde. Türkiye Sigorta ve Türkiye Hayat Emeklilik Genel Müdürü Atilla Benli konuyla ilgili yaptığı açıklamada mevzuat anlamında beklediklerimiz ve kamudan taleplerimiz var. İlgili bakanlığımız ve SDDK bu konuda her konuda olduğu gibi siz yeter ki hedeflere ulaşın, biz ne yapılması gerekiyorsa yapacağız sözünü verdi. BES'ten SGK gibi maaş alacak döneme geçişin ilk adımı 2022'de atılacak diye konuştu. Mali gelişmeler. Mesken ve tarımsal sulama abonelerinin elektriğine uygulanan KDV oranı %18'den %8'e düşürüldü. 2021 yılı vergilendirme dönemine ait ticari, zirai veya mesleki kazançlar ile varsa diğer kazançlara ilişkin yıllık gelir vergisi beyannamesi beyan dönemi başladı. Gelir İdaresi Başkanlığı beyanname düzenlemesine yönelik rehber ve broşürler yayınladı. 2021 yılı kazançlarına ilişkin olarak hesaplanan gelir vergisi 2022 yılının Mart ve Temmuz aylarında iki eşit taksit halinde ödenebilecek. Yıllık gelir vergisi beyannamesinin ekler kulakçığına tablolar eklendi. Serbest bölgelerde elde edilen kazançlar, teknoloji geliştirme bölgelerinde elde edilen kazançlar, Ar-Ge tasarım bilgileri, tekno girişim sermaye desteği, indirimli gelir vergisi gelir bildirimi kulakçığında bulunan beyan edilecek gelirlerden indirim tablosundaki indirim türü seçmeli alanına aşağıdaki satırlar eklendi. Elektronik ticaret gümrük beyannamesi ile mal ihracatı kapsamında elde edilen kazançların %50'si kurumlar vergisi geçici madde 14.1a kapsamında değerlemeden doğan kazanç istisnası satırları eklenmiştir. Değişiklikler için beyanname düzenleme programını gerekli programlar bölümünden güncelleyebilirsiniz. Uluslararası gelişmeler. Türk şirketleri inovatif ürünlerini Mobile World Congress Barcelona fuarında dünya pazarına sundu. Fuarın 5 teması ise CloudNet, 5G, her şeyin interneti, Fitch, teknolojinin ufku ve ileri yapay zeka olarak tespit edildi.
155 ülkeden 1500 şirketin stand açtığı fuarda aralarında Türkiye'nin de olduğu 37 ülkenin pavilyonları bulunuyor. Fuarda İstanbul Ticaret Odası'nın organize ettiği 5. salondaki Türkiye Milli Katılım alanında 22 şirket ve kuruluş, diğer salonlarda ise 8 Türk şirketi tanıtım gerçekleştiriyor. İstihdam teşvikleri, destek ve programlar. Kayıtlı kadın istihdamının desteklenmesi projesinin medya toplantısı Ankara'da yapıldı. SGK Başkanı Cevdet Ceylan, Women Up projesiyle kayıtlı kadın istihdamını arttırmayı hedefliyoruz dedi. İstihdam. Küçük ve Orta Ölçekli İşletmeleri Geliştirme ve Destekleme İdaresi Başkanlığı, Bilgi İşlem Dairesi Başkanlığı emrinde istihdam edilmek üzere 4 sözleşmeli personel alacak. İstanbul Belbim 6 bireysel müşteri yönetimi ekip görevlisi alacak. Konya Taşkent Sosyal Yardımlaşma ve Dayanışma Vakfı geçici olarak istihdam etmek üzere 5 işçi alacak. Başiskele'de kurulu bulunan Goodyear Lastik Fabrikası İşkur üzerinden 300 geçici işçi alacak. Çaykur, Rize, Trabzon, Artvin ve Giresun'da işçi ihtiyacı bulunan yaş çay fabrikalarına 350 beden işçisi, Rize Cumhuriyet Çay Fabrikası'na 19 engelli geçici işçi, Artvin Arşavi Çay Fabrikası'na 11 engelli geçici işçi, 100. Yıl Pazarlama ve Üretim Bölge Müdürlüğü'ne 250 lise ve dengi okul mezunu teknik kariyerli geçici işçi alıyor. Adalet Bakanlığı sözleşmeli olarak çalıştırılmak üzere 500 icra katibi alımı yapacağını duyurdu. KOSGEB sözleşmeli bilişim personeli alıyor. Son başvuru tarihi 23 Mart 2022 olarak duyuruldu. Sahil Güvenlik Komutanlığı işçi alımı ilanı yayınladı. İşkur aracılığıyla yapılacak işçi alımları için en az lise mezunu olmak gerekiyor. Sahil Güvenlik Komutanlığı bünyesine 10 farklı alanda işçi alımı yapılacağı bildirildi. İşçi sorunları. Adana'nın Karataş ilçesine bağlı Karaköçer mahallesinde tarım işçilerinin kaldığı bir çadırda henüz belirlenemeyen nedenle yangın çıktı. Çadırlar kullanılamaz hale geldi. Sempozyum, etkinlik ve eğitimler. İstanbul Ticaret Odası Kayıtlı İstihdam Yaratma Projesi hibe programı ile ilgili olarak 2 Mart 2022 Çarşamba günü saat 10.30'da yapılacak çevrim içi bilgilendirme toplantısı yapılacağını duyurdu. İstanbul Ticaret Odası 2 Mart 2022 Çarşamba günü saat 14'te Kredi Garanti Fonu yeni destek paketleri bilgilendirme seminerinin yapılacağını duyurdu.
Ben Muhammet Asa. Çalışma Hayatının Sesi programının 24. bölümünü dinlediniz. SGK 4.0 radyo kanalını dinlediğiniz platform üzerinden takip etmeyi, bildirimleri açmayı ve beğenmeyi unutmayın. Radyo kanalımızda yer verdiğimiz programlarına ilişkin detaylı bilgiler e-posta bültenimiz aracılığıyla tüm üyelerimize gönderilmektedir. SGK 4.0 internet sitesini ziyaret ederek e-posta bültenimize ücretsiz üye olabilirsiniz. Bir sonraki yayınımızda görüşmek üzere.